Herkese merhabalar. Euroleague Gündem'in beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün takımlarımızdan biraz bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Fenerbahçe Milano maçından başlayalım. Milano Fenerbahçe'yi yetmiş dokuz yetmiş birlik skorla mağlup etti. E, maçı izlemeyenler için yetmiş dokuz yetmiş birlik skor biraz iki takımın iki takım içinde gitgelli bir maç e, olduğunu gösteriyor. Ama e, maalesef öyle bir maç olmadı. Üçüncü periyodun sonlarında Milano farkı iyice açmıştı. on beş yirmi sayıların üstündeydi sanırım. Dördüncü periyotta da takımlar rotasyona başlayınca maç böyle bir hal aldı. Ee, Milano gerçekten şunu gösterdi maçı izlerken. Fenerbahçe'de kararlı, mücadeleci ve gerçekten ne oynadığını bilen oyuncular olsaydı sahada, bir iki kişi dışında mesela Pierre ve Barthel iyi oynadı. Onlar dışında da onlara katkı veren oyuncular olsaydı Milano gerçekten maçı kaybedebilecek düzeyde bir takımdı. Yani son anları hiç ve hiç iyi oynayamıyorlar. Ee, bazen içimden geçiriyorum. Fenerbahçe Pierre ve Barthel gibi birkaç oyuncuya daha sahip olsaydı Milano maçında, bence Milano maçının sonu ve e, tamamı belki de çok farklı olacaktı. Pierre ve Barthel dedik. Neden Pierre ve Barthel dedim? Çünkü onlar en azından oyunlarını buldular. Sahada ne verebiliyorlar, ne veremiyorlar. Mesela Barthel beş numarada kendi oyununu daha çok buldu. Pierre keza üç numarada kendi oyununu buldu ve olabildiğince ta- takıma katkı vermeye çalışıyor. Bu iki oyuncu dışında Fenerbahçe'de sahaya girip ne yapması gerektiğini bilen oyuncu neredeyse yok. Belki bir Bobby Dixon'ı sayabiliriz. Çünkü Bobby Dixon da uzun yıllardır hep aynı şeyleri veriyor Fenerbahçe ve bunu iyi bir şekilde veriyordu. Diğer oyuncularda bunu göremiyorum. Yani Melih, Ulanovas, Edi, bu oyuncular giriyor. Zaten çok formsuzlar. Ee, ve hiçbir şey veremeden tekrar bence geçiyorlar ve ne oynadıklarını çözemiyorum. Mesela Milano maçında Ulanovas'a top geldi. Şut atması gerekir, gerekirken atmadı. Ya da pas vermesi gerekirken vermedi. Yani e, oyuncuların birbiriyle anlaşması, oyuncuların sahada ne verebildiklerini anlaması Fenerbahçe'de bu oyunla çok zor gözüküyor. E, asıl meselelerden bir tanesi bu.
Yoksa bu oyuncular e, tabii ki kalite olarak geçen senelere göre bir e, seviye farkı var. Ama bu kadar da kötü bir oyun e, olmamalı diye düşünüyorum. E, Eddie'nin e, savunma zafiyetinden de biraz bahsetmek e, gerekiyor Milano maçında belki. Üçüncü periyot izleyenler görmüştür. Üçüncü periyot Milano attığı çoğu sayıyı Eddie üzerinden attı. Yani Eddie ile eşleşmeler üzerinden attı. Datome'nin son saniye üçlüğü de buna dahil. Eddie'nin savunmadaki zafiyeti gerçekten saç baş yoldurüyor. E, çünkü Eddie'ye de burada kızamıyoruz. Çünkü Eddie N B A'de de böyleydi. Eddie savunma yapmayı bilmiyor. Yani yapmaya çalışıyor ama bilmiyor. Bilmediği için de böyle amatörce hatalar yapabiliyor savunmada. E, fauller yapabiliyor. E, yanlış adama çıkabiliyor. Bir de Euroleague'deki oyuncuları pek tanımadığı için mesela Datome'nin fake'lerini, Mitch, e, Micov'un fake'lerini e, çoğunlukla yedi. Buradan Kaunas maçına geçelim. E, Kaunas maçını konuşmak Milano maçını konuşmaktan daha zor. E, çünkü Kaunas maçı sadece skoru görenler bile e, Fenerbahçe'nin nasıl bir oyun oynadığını, savunmada ne kadar kırılgan olduğunu anlayabilir. doksan dokuz altmış iki idi e, skor yanılmıyorsam. Ya Fenerbahçe'de savunmada izleyenler kesinlikle görmüştür. E, savunmayı iyi yapamayabilirsiniz. E, bunu anlıyorum. Ya da savunmada mücadele verirsiniz, yine yapamayabilirsiniz. Onu da anlıyorum. Ama Berlin maçında da bu olmuştu. Mesela Kaunas'ın yaptığı iyi bir şey var. Köşe üçlükleri. Yani köşeye bir adam koyuyorlar. Bazen bu Milaknis oluyor. Bazen bu Grigonis oluyor. Bazen bu Nigel Hayes oluyor. Ee, oyuncular değiştiriliyor sürekli. Ama bir türlü köşe üçlüklerine çözüm bulamadı Fenerbahçe. Yani bir adam hani savunmada bir kişi Fenerbahçe Beko'da şu köşe üçlüklerine bir bakalım, şu köşe üçlüklerine bir önlem alalım dese bu kadar köşe üçlüğü yemezdi Fenerbahçe diye düşünüyorum. Fenerbahçe Beko yirmiye yakın sanırım köşe üçlüğü denettirdi Kaunas'a. Ee, bulabilirsem istatistiğini koyarım. Ee, yani Zalgiris Kaunas sadece bu köşe üçlüklerinden Fenerbahçe'nin belini kırdı. doksan dokuz sayı atarak da e, bu sezon en fazla sayıya ulaştığı maçı geçirmiş oldu Kaunas. Fenerbahçe Kaunas maçında altmış iki sayı bulabildi. Bu altmış iki sayının neredeyse ellisi De Colo'nun bireysel performansı, işte asistleri ve kendi oyunu, Eddie'nin şutları ve Barthel'in e, zorlamaları, e, zorlamalarıyla geldi. Yani Fenerbahçe'nin altmış iki sayı bulabilmesi bile aslında ne kadar güç bu oyunda, e, bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Kaunas maçında bunu dibine kadar yaşadı Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin hücumda Mental açıdan kırılgan olduğunu söylemiştik. Ee, ilk periyotta altıda sıfırla başladı üç sayı çizgisinin gerisinden. İşte Lorenzo Brown'un biraz zorlamaları, Ulanovas'ın zorlamaları ve serbest atışlarda da beşte sıfır, beşte sıfırla başladı sanırım. Ahmet Düverioğlu kaçırdı biraz. Ulanovas kaçırdı. Buradan son olarak Guduric'le Guduric transferinden ve Igor Kokoşkov'dan bahsetmek istiyorum. Igor Kokoşkov e, Kaunas maçında bence bu daha da net görüldü. Mental açıdan Fenerbahçe'nin e, gerçekten çok zor bir e, durumda olduğunu o da söylüyor. Ama Kokoşkov bununla alakalı e, atılımlar yapmaya çalışsa da pek başarılı olamadı. Yani oyunculardan çok kendisine çekmeye çalışıyor hataları. E, bu güzel bir hareket aslında. Oyuncuları biraz daha yüceltebilir, biraz daha baskı altından kurtarabilir. Ama ters tepti. E, ve Kokoşkov'un maç içinde yaptığı şeylerden bir tanesi de bu bireysel performanslar olmasa dedik ya, bir set yok. Yani Fenerbahçe'de Obradoviç döneminde bazı setler vardı. Onu daha başlamadan anlayabiliyorduk. Kokoşkov döneminde ben böyle aa Fenerbahçe'nin şu seti var diyemiyorum. E, Kokoşkov'un şurada başarılı olduğunu söylemek lazım bu arada. Yani gerçekten takdir edilesi bir durum. Pota altından ya da köşeden e, başlatılan e, toplarda gerçekten çok iyi hücum organizasyonları çizebiliyor Kokoşkov ve bunda gerçekten başarılı. Ama bir set oyununda bir organizasyonu şu ana kadar benim gözüme çarpmadı. Sizin gözünüze çarptıysa alta yazabilirsiniz. Ee, benim gözüme çarpmadı. Yani Kokoşkov burada oyuncular e, tarafında bir problem var yoksa Kokoşkov tarafında bir problem var? E, bunu bilemiyorum ama bu Kaunas maçında gerçekten böyle gün yüzüne çıktı. Böyle izliyorum maçı. Hücumda Fenerbahçe bireysel zorlamalar olmasa zaten kötü başlamış. En azından setler üzerinden gitseydi Fenerbahçe'nin işte ne oynamak istediğini, ne oynayabildiğini görebilirdik. O da olmadı. Milano maçında da mesela set namına ben bir şey görmedim. Hücumda oyuncuların e, kopuk bir şekilde e, bir şeyler zorlayarak e, sayı bulmaya çalışması hücumu her zaman sekteye uğrattı Fenerbahçe'de. Bu sezonda bunun çok fazla örneğini görüyoruz.
Guduric transferinden biraz bahsedelim. Marko Guduric ne getirebilir takıma? Alex Perez, ben bu hafta dönebileceğini düşünüyordum Alex Perez'in ama onun sakatlığı daha da uzun sürdü beklediğimden. Ee, Alex Perez ve Guduric, Guduric'ten biraz bahsedelim. Alex Perez'den bahsetmiştik. Ee, Marko Guduric iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Fenerbahçe formasını giymişti ve o dönemde Guduric Sloukas'a yardımcı e, bir oyuncu profilindeydi Fenerbahçe'de. Yani Sloukas kadar topu yönlendirmese de topu yönlendirebilen, şut atabilen, içeriye drive edebilen ve olabildiğince de fiziksel kalmaya çalışan bir oyuncuydu. E, N B A'ye gitti. N B A'de geçirdiği sürede bence fiziksel anlamda da e, daha iyi e, bir konuma geldiğini düşünüyorum. E, bu da Fenerbahçe'de Euroleague'de bir, iki ve üç numarada da oynayabileceğini gösteriyor. N B A'de stafflar oyuncuları fiziksel anlamda başka bir seviyeye çekebiliyor, geliştirebiliyor. Guduric de bence bundan nasibini almıştır. Guduric üç numarada bile Euroleague'de oynayabilecek seviyede. Fenerbahçe'ye kesinlikle katkı sağlayacaktır. Yani bunda bir şüphe yok. Ama Guduric de tek başına Guduric de tabii ki bir nebze katkı sağlayacaktır. Yani bir nebze takımı iyi e, konuma getirecektir ama sadece Guduric'le, işte sadece Alex Perez'le olabilecek bir şey değil bu. Yani takım olarak Fenerbahçe'nin bir reaksiyon vermesi lazım. E, Kokoskov umarım başarılı olur bunda. E, hala bir kredisi var. Umarım e, Kokoskov bu oyuncularla birlikte e, bir reaksiyon verebilme, takımı belli bir seviyeye çekebilmeye e, çalışır. Efes tarafına isterseniz geçelim. Efes, e, C S K maçını izlemedim. E, C S K maçını izleyemediğim için pek yorum da yapamıyorum. Milano maçını izleyebildim. E, Milano maçında da Efes'in yaptığı e, bazı hatalar vardı. Mesela Shane Larkin'in formsuzluğu vardı. Milano Efes'i yenebilecek e, bir oyunla pek de oynamadı. Yani Fenerbahçe e, kısmında da konuşmuştum. Yani ekstra şeyler yapmadan kazanıyor Milano maçı. E, Efes maçında da böyle oldu. Efes, e, Larkin biraz oyuna girebilseydi, yani hiçbir şekilde oyuna giremedi Larkin. Micic üzerinden gitmeye çalıştı Ergin Ataman ve Micic de yoruldu. Zaten son toplarda da Micic çok güvenebileceğiniz bir isim değil. Yine son topta kaçtı zaten maç. Yani Milano ekstra bir şey oynamadan e, kazanmasını bildi. Efes'te Shane Larkin'in bu durumu Geçen hafta Shane Larkin iyi bir oyun oynamıştı Valencia maçında. En azından bundan daha iyiydi. Ama bu hafta Shane Larkin'in formsuzluğu takımı da etkilemişe benziyor. Sadece Micic'in ellerinde kaldı top ve Micic de bir yere kadar götürebilir sizi. Yani Anadolu Efes kesinlikle ve kesinlikle daha iyiye gelecektir.
Euroleague'de olsanız bile.
Yani bunu ben her zaman söylüyorum. Ama geçen seneden kalan o hayal kırıklığı, o geçen seneden kalan, yani yarım kalan hikaye takımı olumsuz etkilemişe benziyor. Yani Ergin Ataman bunu kurtarabilirse, bunun üstesinden gelebilirse takımla beraber bence Efes gelecek maçlar adına daha iyi olacaktır. Shane Larkin'in formsuzluğunun ben böyle devam edeceğini düşünmüyorum. Zaten Larkin bir yerden sonra e, oyuna girecektir. Yani oyun ona gelmese de oyuna bir şekilde girebilen bir oyuncu. Umarım çabucak gelir. Çünkü Efes'in buna çok ve çok ihtiyacı var. Ee, uzun rotasyonunda Dunston artık yaşı itibariyle de orayı kaldırabiliyor mu, kaldıramıyor mu? Maçı izlerken mesela Dunston'ın orayı kaldırabildiğini pek düşünemedim. Yani Dunston'ın eksik kaldığı noktalar oluyor. Ee, savunmada ilk yarıda özellikle çok rebound verdi Efes. Mesela bir pozisyon vardı. İkinci periyottu sanırım. Bir pozisyon vardı. üç kere dört kere şut bulma imkanı yakaladı Milano. Ve Milano reboundlarda en çok problem yaşayan takımlardan bir tanesi. Yani iro-, ironi diye söylemiyorum bunu. Gerçekten öyle bir takım. Ve üç dört kere pozisyon buldular. Yani Efes'in bunları, bu dağınıklıklarını Efes'in sezon başından beri söylediğim, benim gözüme çarpan bir tane e, yanlış var, olumsuz yönü var diyeyim. E, dağınık kalıyorlar. Geçen sene bu dağınıklık, e, bu dağınıklık sadece belli sekanslarda, o da maçı çok e, işte koparmayan, maçı çok değiştirmeyen sekanslardaydı. Ama bu sezon o dağınıklık göze çok çarpıyor, e, takımı çok düşürüyor. İşte Shane Larkin'le ben hep bağdaştırıyorum. E, bağlantısı var bence. Shane Larkin'in formsuzluğu da dağınıklığın e, sebeplerinden bir tanesi oluyor. Shane Larkin oyuna girmeye çalışıyor. İşte faul yapmak zorunda kalıyor. Faul yapınca oyuna hiç giremiyor. Bench'te kalıyor. Yani bunlardan Anadolu Efes kurtulabilirse e, daha iyi bir görüntü çizecektir. C S K maçını izleyemediğim için onun hakkında konuşmayacağım ama C S K maçı da zaten skordan belli oluyor ki Efes e, pek de mücadele edememiş, pek de oyuna girememiş gözüküyor.
Bakalım önümüzdeki hafta e, tekrar görüşmek üzere Euroleague gündemden. Benden bu haftalık bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. E, siz de Fenerbahçe ya da Efes, Efes hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz alta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.